Evet değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, şirketlerin hikayelerini anlatmaya devam ediyoruz. Bugün tanıtacağım şirket Aselsan, ACIPAYAM SELÜLOZ Sanayi ve Ticaret'tir. Bu şirketle ilgili güzel bir anım var. Daha doğrusu güzel diyemem. Bu şirketi ben iki nokta otuz sekiz T L'den aldığımı hatırlıyorum. O zaman bu şirketi neden almıştım? Bu şirketin ana sayfasına gelip şuradaki şirketin ürünlerini görünce şirkete hayran kalmıştım. Neden hayran kalmıştım arkadaşlar? Çünkü demiştim ki düz mantıkla ya bu şirkete bakar mısınız demiştim. Bu şirket sondaj, deterjan, tekstil, boya, tutkal ve kıvam artırıcılar, gıda, ecza, yine kozmetik sektörü, seramik, elektrot gibi bu kadar geniş bir sektöre ürün tedariği yapan, ham madde satan bir şirketin geleceği iyi olur demiştim. Ancak o zamanlar daha borsayla yeni tanıştığım için benim burada gördüklerimi herhalde herkes görüyordur. Bir tek akıllı ben değilim deyip kağıdı elimde uzun süre tutmamıştım. Aslında normalde şirketi beğenmiştim. Ancak işte tecrübe olmayınca o zamanlar belli bir süre sonra satmak zorunda kalmıştım. Diyordum demek ki piyasada bunu görüyordur. Piyasa bunu almıyorsa ben demek ki bir yerde yanlış yapıyorum ve şirketi almamıştım. Aslında bir hazine bulmuştum. Ancak o hazinenin kıymetini de bilmemiştim. Kıymetini bilmememin temel sebebi de tecrübe eksikliğiydi. Onun için borsada tecrübe bulunmaz bir nimettir arkadaşlar. Arkadaşlar şirketimize baktığımızda küçük bir şirket, çok küçük bir şirket. Ancak şirketin özellikle ürünleri hayatın birçok alanda kullanıldığı için bana göre geleceği olan bir şirkettir. Örneğin arkadaşlar deterjan kısmını açtığımızda deterjanın hangi ürünlerinde kullanılıyor baktığımızda arkadaşlar e, su tutma ve bağlama özellikleri sayesinde bu ürünleri kullanılıyor. Yine deterjanın sertleşmesini engelleyen bir ürünmüş. Yine tekstile baktığımızda arkadaşlar bir tekstil kısmını da açalım.
Açılsın. Baktığımızda pamuk ve sentetik ipliklerinin haşıl çözeltilerinde ya da sentetik ve nişasta gibi haşıl maddeler ile birlikte kullanılır. Suda çözünebilmesi ve yarı plastik yapısı nedeniyle ipliğin etrafında dokuma sırasında oluşan döküntü ve tozu önleyici özellikteymiş. Dolayısıyla bu ürünü tekstil sektörü kullanmak zorundadır. Boya baktığımızda öyle. Örneğin gıdaya baktığımızda benzer şekilde bu sektörün bu ürünleri kullanma zorunluluğu vardır. Bakın arkadaşlar, dondurma, krem, peynir, reçel, mar-, e, marmelat, meyve, e, meyve suyu, ünlü mamuller, diyet içecekler ve benzeri yine puding gibi ürünlerde kullanılan ürünler üretiyorlar. Dolayısıyla bu şirket bana göre orta uzun vade kesinlikle kazandırmaya devam edecek olan bir şirkettir. Bu kağıdı iki T L'lerde almıştık. Bugün kağıt yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk T L'leri görmüş. Yine ecza ve kozmetik sektörüne baktığımızda diş macunu, tıraş kremi, şampuan, makyaj malzemeleri, el kremi, rimel ve benzeri, e, işte çeşitli losyonlar, tablet bağlayıcıları vesaire vesaire. Yine bakın burada böcek öldürücü emülsiyonlar gibi ürünlerde kullanılan ürünler üretiyorlar. Arkadaşlar enflasyon da olsa, resesyon da olsa bu ürünler kullanılacak. Dolayısıyla böyle ürün gamı geniş olan, hayatın birçok alanında zorunlu olarak kullandığımız ürünlere ham madde tedariği yaptığı için bu şirket orta uzun vadede yine kazandırmaya devam edecektir. Her ne kadar devasa çıkış yapmışsa da birazdan bakacağız. Çarpan olarak da belli noktalarda hala alınabilir gibi geliyor bana. Şimdi arkadaşlar bunu dedikten sonra şirketin ana sayfasında size tanıtacağım şey bu zaten. Bir de arkadaşlar bu şirketimizin yatırımcı sunumuna bakalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Şurada bir yatırımcı sunumu gelsin. Şirketimizin şu anki ekrandaki yatırımcı sunumu otuz Eylül iki bin yirmi üç, yani son üçüncü çeyreğe ait, e, faaliyet raporudur. Faaliyet raporuna baktığımızda arkadaşlar şurada şirketin, e, tarihsel gelişiminden bahsediyor. Bu şirket arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Denizli'de, Denizli'nin Acıpayam ilçesi daha doğrusu, burada halk tarafından ortak bir şekilde kurulmuş bir kooperatif statüsünde kurulmuş. Ondan sonra Türkiye Kalkınma Bankası ve, e, Vakıflar Bankası tarafından ortak olunmuş. En sonunda ise Özelleştirme İdaresi'ne bağlanmış ve Özelleştirme İdaresi'nden de arkadaşlar Borsa İstanbul'da halka açık olan Verusa Holding tarafından satın almış. Kısacası bugün şirket Verusa, e, Verusa Holding'in bir iştirakıdır. Onu bilmek lazım. Verusa Holding devasa bir holding. Dolayısıyla bu şirketin sermaye yapısı, e, arkası sağlam diyebiliriz. O açıdan da önemlidir. Dolayısıyla böyle küçük sermayeli tek başına olan bir şirket değil. Arkasında devasa bir holding var. Yine arkadaşlar şirketin ürünleri, faaliyet konusu biraz önce de söyledik. Şirketin başlıca faaliyet konusu deterjan, ecza, gıda, sondaj, boya, tutkal ve kozmetik sektörlerinde ara madde olarak kullanılan selüloz türevi C M C imalatını yapmaktadırlar. Bunlar çok çok önemli. Şirket ürünlerinin büyük bir kısmını ihraç ediyor. Yani ihracatçı bir şirketimizdir. Aselsan C M C üretiminin Türkiye'deki ilk ve öncü kuruluşu olma özelliğini taşımaktadır diyorlar. Şirketin üretim, e, üretiminin büyük bölümü başta Kuzey Amerika, Doğu Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu ülkeleri olmak üzere yurt dışına ihraç edilmektedir. Dediğim gibi şirketimiz ihracatçı bir şirkettir. Küçük bir şirket. Şirketin sermayesi arkadaşlar on milyon yedi yüz yirmi bir bin lottan oluşuyor kabaca. Dediğim gibi şirket Verusa Holding'in iştirakıdır. Halka açıklık kısmı da kabaca yüzde kırk dokuzdur ve on milyonluk lotu var. Hadi on bir milyon diyelim. Böyle küçük bir şirket. Bunları dedikten sonra arkadaşlar şirketin e, K A P haberlerine falan baktım. Oradan da özetlerimi sizinle paylaşayım. Ondan sonra e, şeye geçeceğiz arkadaşlar. Şirketle ilgili e, Fintables'te çarpanlarına ve benzeri e, operasyonluk durumuna bakacağız. Karlılığı nasıldır? Pahalı mı, ucuz mu? Arkadaşlar bu şirketin yatırımlar, e, yatırımlarıyla ilgili iki bin yirmi birde bir yatırım kararı almışlar. dört milyon dolarlık bir yatırım. Bunun iki bin beş yüz ton C M C yatırımı var. C M C yatırımı dediğimiz hayatın birçok alanında kullanılan işte, e, selüloz, kimyasal türevlerdir. Onu bakabilirsiniz nerelerde kullanıldığını. Dediğim gibi dört milyon dolarlık bir yatırım yapmışlar. Bu yatırım arkadaşlar bir iki ay önce faaliyete geçti. Yani bu dört milyon dolarlık yatırım faaliyete geçti. Bunun ya bu yatırımın kapasite artışı iki bin beş yüz ton olacak. Yine daha önceden bir yatırım yapmışlar. Günün sonunda şu an faal olarak toplamda yıllık on yedi bin iki yüz ton kapasiteli bir e, kapasiteye ulaşmışlar. Bu yatırımlarla birlikte şirketin kabaca kapasite artışı yüzde yirmi beş, yüzde otuz civarı artmış oluyor. Şirketin geri alım programı var. En son hisselerini altmış yedi T L'den almışlar ve şimdi de arkadaşlar Fintables'te sırayla şirketin şöyle bir karnesine bakacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. İlk başta özet raporunu açıyoruz. Şirketimizin iki bin yirmi üçün ilk üç çeyreğinde toplamda iki yüz elli milyonluk bir ciro yaptığını görüyoruz. Bunun sonucunda esas faaliyet karı elli bir milyon. Demek ki buradaki kar marjı kabaca ne diyoruz? beşte bir oranda yüzde yirmi, FAVÖK otuz bir milyon, net dönem karı da elli dört milyon, net kar marjı da yüzde yirmi civarına denk geliyor. Ekranda gördüğünüz son beş çeyreğin satışları, FAVÖK ve net kar marjları verilmiş. on çeyrekliği de ekrana getireyim. Onu da size göstermiş olayım. Şirketin çarpanlarına baktığımızda F K'nın kabaca on dört, firma değeri bölü FAVÖK otuz altı, bu yüksek. Piyasa değeri bölü defterde beş, bu makul düzeyde. Net borç ise FAVÖK'ün iki katıdır. Bu da sorun değil. Borç tarafı yönetilebilir durumdadır. Öz kaynakları yüzde altmış iki. Genel olarak baktığımızda borçlu bir şirket sayılmaz. Fiili dolaşım dediğim gibi yüzde kırk, yüzde kırk dokuz, yüzde elli civarıydı. Piyasa değeri arkadaşlar bir milyar üç yüz milyon. Şimdi piyasa değerine bakalım. Bir de şirketin toplam varlıklarıyla bir karşılaştıralım. Şirketin yüz, üç yüz, kabaca dört yüz milyonluk bir varlığı var. Şirketimiz üç yüz seksen dört yüz milyonluk bir e, varlık varlıklar var. Bunun sonucunda ise bir nokta üç milyarlık bir piyasa değeri var. Bu açıdan baktığımızda biraz e, pahalı gözüküyor. Bunu dedikten sonra arkadaşlar size karneyi göstereyim. Karlılığı son dönemlerde düşmüş. Büyümede üç kriter sağlanıyor. Borçluluk ise altı kriterin üçünü sağlıyor. Ancak özellikle bu dört milyon dolarlık e, yatırımın borç tarafını biraz yeni ama genel olarak aslında şirketin borç sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Küçük bir şirketimiz. Karnesine baktıktan sonra şimdi arkadaşlar bir de şirketin e, rakip analizine de bakacağız. Bakalım diğer e, kendi sektöründeki diğer şirketlerle ilgili hangi durumdadır? Çarpan anlamında pahalı mı, ucuz mu? Onu hemen ekrana getireceğim. Rakip analizi ekrana gelsin. Sektörün ağırlıklı e, F K ortalaması dokuz buçuk, piyasa değeri bölü defter değeri üç buçuk, firma değeri bölü FAVÖK ise dokuz diyebiliriz. Peki şirketin kaçmış arkadaşlar? F K'sı on dört, piyasa değeri bölü defter değeri beş buçuk, firma değeri bölü FAVÖK ise otuz altıdır.
Bir tık piyasanın üzerinde fiyatlanıyor. Zaten genel olarak kağıt şu an biraz pahalı gibi geldi bana. Onu söyleyecektim. Onun dışında arkadaşlar şirketin geri alım programı var. Onu söylemiştim. En son alımları altmış yedi T L'de yapmışlar. Toplam ayrılan fon arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi üç milyon. Geri alınan daha üç yüz altmış sekiz bin lot ve alışların ortalaması da altmış iki altmış üç T L'dir. Bunu da bilmekte fayda var. Bunlar demek ki kağıtlarını altmış iki altmış üç T L'den altmış yedi T L'den aldıklarına göre fiyatı makul görüyorlar. Öyle de bakabiliriz. Bir de arkadaşlar şirketin bir de bilançosuna bakalım. Şirketin bilançosuna baktığımızda arkadaşlar hemen şuradan geliyorum. Toplam varlıklarının, özür diliyorum. Toplam dönem varlıklarının yüz kırk sekiz milyon olduğunu, dönem varlıklar yüz kırk sekiz, duran varlıkları ise arkadaşlar iki yüz otuz iki milyon. Bunların yatırım amaçlı gayrimenkul yetmiş üç milyon, maddi duran varlıkları da yüz kırk milyondur. Finansal yatırımları yok şirketimizin. E, hala küçük bir şirket dediğim gibi. Kısa vadeli yükümlülüklerine bakalım. Dönem varlıklarıyla kısa vadeli yükümlülüklerini karşılaştıralım. yüz on altı yüz on yedi milyon kısa vadeli yükümlü var şirketin. Ancak şirketin bir de dönem varlıkları ne kadardı? yüz elli milyon. Bu e, dönem varlıklar kısa vadeli yükümlülükleri karşılıyor. Ancak buradaki dönem varlıklar daha yüksek olabilirdi. E, bu borçlu kısmında sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Gelir tablosuna da baktığımızda arkadaşlar işte şirketin bakın yurt içi satışlar kırk sekiz, yurt dışı satışlar ise iki yüz iki milyon. Dolayısıyla yüzde seksen civarı ihracatçı olan bir şirketimiz. Genel olarak gelirlerin nereden geldiğine baktığımızda da şirketin gelirleri arkadaşlar e, faaliyetlerinden geliyor. Yani diğer gelirlerden kazanç elde etmemiş, şirketin kendi e, faaliyetleri sonucu kar elde ettiğini görüyoruz. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar geriye ne kaldı? Gelir tablosuna, nakit akış tablosuna da bakalım. Acaba nakit yaratabiliyor mu? Bunlar da önemli arkadaşlar. Nakit akım tablosu. İşletme faaliyetlerinden şirketin altmış yedi nokta altı milyonluk bir nakit yaratabildiğini, dolayısıyla şirket kendi alanından, kendi işinden nakit yaratabiliyor. Bu da çok önemli. En son bir de piyasa çarpanlarına bakacağım ve kapatacağım. Şirket genel olarak hangi çarpanlarla fiyatlanmış? Son üç yılı alsak yeterlidir. Kabaca şirketin hangi çarpanlardan fiyatlandığını görmüş olacağız. Bir fikrimiz olur. iki bin yirmiye kadar getirdim arkadaşlar. Şirket son bu üç buçuk dört yıl içerisinde ortalama arkadaşlar şu anki çarpanlarda fiyatlanmış. Bakın F K'sı bu son üç dört yıllık sürede genel olarak on üç nokta üç, yani on üç diyelim. Piyasa değeri bölü defter değeri dört. Firma değeri bölü FAVÖK olarak da on sekiz buçukta fiyatlanmış. Dolayısıyla bu şirket ortalama bu çarpanlarla fiyatlanmış. Şu anki çarpanları da bunlara yakındır. Ancak bana göre şirket biraz pahalı. Peki nereye gelse alınır? Bana göre bu şirket doksan civarına gelirse kademeli bir şekilde alınır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız fazla kişiye ulaşması için paylaşırsanız sevinirim. Kanalımı ziyaret edip abone olursanız da memnun olurum. Herkese bol kazançlar. Faiz kararı ile ilgili biliyorsunuz arkadaşlar, faiz kararı geldi. Gayet ben e, olumlu karşılıyorum. Niye arkadaşlar? Çünkü piyasa beklentilerine paralel. Halbuki geçmiş yıllarda sürekli her gün bir sürprizle karşılıyorduk, e, karşılaşıyorduk. E, şu anki ekonominin başındakilerinin piyasanın beklentilerine paralel bir şekilde faiz artışı yapması bana göre bu açıdan bile yeterlidir. Aklın yolu birdir. Herkesin beklentisine paralel bir şekilde bir faiz artışı geldi diyebilirim. Borsanın yönü ben yukarı olarak düşünüyorum. Tabii ki zikzaklar çizeceğiz. Herkese bol kazançlar.